1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Almanya'daki kıyafet, çanta, ayakkabı fiyatlarını size göstermek istiyorum. Bunun için birkaç mağazaya gideceğiz. Fakat göstermek istediğim bir mağaza var. Çok ucuz, Avrupa'nın en ucuz mağazalarından birisi. İsmi Primark. Primark İrlanda merkezli bir şirket ve dünya çapında bir şirket oluşturmuşlar kendine. Yani Avrupa'nın her yerinde var. Maskemi unuttum. Evet, maskem yok. Maskemi almayı unutmuşum. İnşallah burada bir yerde bir maske vardır ya. Arabanın arkasındaki zulalara bakalım bir. Belki almışız. Evet. Maske bulduk. O zaman ne diyoruz? Alışveriş başlasın. Maskeyi taktık. İşte Avrupa'nın en ucuz yeri dediğim bu. <laughs> 1 euroya tişörtler var ve kalitesi de bayağı iyi yani.
Git git geliyorum.
Şimdi burada erkek bölümü var, çocuk bölümü var, ev için bir bölüm var ve kadınlar için bir bölüm var. Tabii ki de yakında hala olacağım için çocuk eşyalarına bakmaya gidiyorum. Hem de erkek. Çok tatlılar. Ya seni böyle araya mı atmışlar? 2 euroya düşmüşsün sen. 3 tane zıbın. Çok tatlı kız eşyaları da var burada. Kızıma da kesinlikle bir şey almam lazım. Şu şekilde 2 tane tayt 4,50, bence bu da güzel bir fiyat. Bakın bu indirimli fiyatı değil.
Sadece 1,80.
Normalde de her zaman 1,80 böyle tişörtler. Peki kız çocuğu eşyalarının hemen gözüme batması. Kızım olduğu için mi acaba? <laughs> Fazla uzatmayalım. Her şeyden biraz gösterelim. Şimdi ev eşyalarına geldik. Bazıları için ıvır zıvır ama benim için mum çok önemlidir. <laughs> Mum hastalığım var. Beni tanıyan bilir. Çok güzel mumları var Primark'ın. Hele bir de kokulu olanları süper. Bu sene şu gold renklerine taktım kafayı. Çok güzeller, çerçeve ve çok uygun. 1,50. Çok fazla ev eşyaları yok ama güzel ev eşyaları var. Şuna bayıldım aslında. Bunu duvara asıp üstüne mum diyorum bak kafayı yedim bununla. Parfüm <laughs> falan koyabilirim. Bunu alsam mı kararsız kaldım. 9 euro. Küçük bir şey ama görünüşü çok güzel. Yapay çiçek ama galiba kalsın bu ya. Çok tatlı duruyorlar. Şurada çok güzel bir şey gördüm. Pampas çiçeği içindekiler galiba. Duvara asıyorsunuz. Çok güzel duruyor. Gizli kamera çekimlerine devam ediyoruz.
Neyse, şimdi bir de kadın eşyalarına bakalım. Kadın bölümüne gidiyoruz. Ve hemen kendime bir şey buldum tabii ki de. Bir tişört 3 euroya düşmüş. Gündelik bir tişört. Bence gayet iyi. Alınır. Şunlar da mankenin üstünde güzel duruyor ama biz giyince öyle olmuyor. Bu senenin mayo renkleri. Çok tatlı. Şunlar da çok güzel. Deniz için çok güzel olur. Fakat uzun kollu olması biraz kötü. Gözlükler. Artık pahalı gözlük almaya son. 3 euro Primark'ta <laughs> sadece çeşit çeşit var. Tabii ki de kalitesi diğer gözlüklere göre kötü ama çeşit çok. Makyaj eşyaları da var burada. Sadece kıyafet yok. Tarak, fırçalar, Harry Potter tarağı var. Baksanıza. Yani ne ararsanız bulabilirsiniz burada. Onun için herkes buraya gelmeyi tercih ediyor. Şu taraklara da çok bayıldım. Mickey Mouse tarakları. Neyse, fazla oyalanmayalım. Zarara gireriz. Onun için hemen kasaya gidelim. Burada bakım eşyaları falan var. Diğer mağazalara geçiyoruz. Birazcık da C&A'ya girelim.
Tamam. Geliyorum.
C&A'nın da çocuk eşyaları çok kaliteli. Baksanıza şöyle çok tatlı tulumlar var. 8.99'dan başlıyor fiyatları. Şu çok tatlı. Yeni doğan, erken doğanlar için hatta.
İkili 15 euro.
Pembe gönlüm sende. 7.99'dan başlıyor. Çok tatlı kız eşyaları var.
Hı?
Dinlendik, yedik, içtik. Şimdi bir de Zara'ya uğrayacağız. Bakalım orada neler var. Zara'ya geldik. Sıra vardı. Bekledik 10 dakika. Zara'nın şu parfümlerini çok seviyorum.
Zara'nın bu parfümleri meşhur.
Kalıcılığı mükemmel.
Zara.
Aa, indirim var. Koşun. <laughs> Hemen indirimlere gidelim.
Var.
Bakalım burada güzel şeyler oluyor gerçekten. Kırmızı etiket görürseniz koşun. Zara'nın kot pantolonlarını çok seviyorum. Üstünüze hemen oturuyor ve modelleri de çok güzel. 19.99'a düşmüş mesela. Aa, kırmızı, koşun. Çok tatlı.
Bakın şunu çok beğendim. 9.99'a düşmüş.
Aa, evet o güzel. Sevmiyorum.
Şunlardan hemen bir tane alıyorum. Çok güzel oluyor kot pantolonla. Çok tatlı bir çanta var. 29.95'e. Kalitesi mükemmel. Zara'da hiçbir şey kalmamış ya da indirimler başlamamış daha. Ama Temmuz ayının sonunda her yer indirime giriyor. Şimdi çocuk bölümüne bakacağız. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.